Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozor fosili açacağız. Yanımda babam var. Benim küçüklük videolarımı izleyen yoktur. Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bizim kuşumuz var, onu da getirdik. Hadi gel baba açalım.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi ne bu?
Şimdi dinozor fosili arkadaşlar.
Evet, şöyle bir şeymiş.
Burada
Böyle şey yapalım. Burada da resim.
şuradan iki tanesi var. İkisinin şunu da şunun ikisini de çıkartmayı deneyeceğiz.
Onlar çubuk mu?
Bunlar çubuk arkadaşlar.
Evet. Bakın burada da böyle bir şey var zaten. Gösteriyor resimlerden.
Evet. Şimdi iki tane çocuk var böyle.
Bakalım ne olduğunu görelim.
Şuralarda dinozorlar çıkartıyorsunuz ve geceleri parlıyor bu dinozorlar.
İçinde ne çıkacak?
İçinden şimdi baba.
Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi bunu şöyle çıkartıyoruz.
Evet, başla bakalım nasıl bir şey, ben de merak ediyorum.
Zaten bir gün biz video çekmeden babam da yapmıştık.
Evet, farklı bir şey açmıştık.
Evet, bu onun ismi de uzayda da.
Şimdi niye değiştirdik bunu?
Çünkü bu daha iyi kazıyor.
Tamam.
Neden?
Değişik değişik şeyler çıkıyor. Bakalım ne çıkacak bundan da merak ediyorum ben.
Arkadaşlar abone olanlar zengin oluyor, abone olmayanlar fakir oluyor. Bu yüzden aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne oldu şimdi, abone oldu diye zengin mi olacak herkes? Bu şekilde kazacağız. Çıktı. Babaannem nereye gitti? Tekrar artık.
Babaannem köye gitti, ablam da İzmir'e gitti.
Hmm. Ablanın ismi neydi?
Rabia.
Evet, Rabia İzmir'de artık.
Baba birazcık da ver ben yapayım.
Annem de artık Sivas'a gitti. Orada yaşıyor. Arada bir geliyor, gidiyoruz, geliyoruz o şekilde.
Baba birazcık elinde sıkabiliyordun ya, hani şöyle birazcık sıkmıştın ya.
Öyle mi?
He, yani çok aslında.
Yok, böyle sıkılmıyor şu anda.
He. He.
Tamam, dur, yavaş yavaş açalım.
Çok sert çünkü.
Ee, Göktuğ da ilkokul birinci sınıfa yazıldı bu arada bu sene. Okula başladı. Okul öncesine gidiyordu zaten. Bakalım biz de bizim zamanımızdaki eğitim şimdiki eğitim çok farklı zaten. Ela ela diye başlayacağız herhalde, ne olacak bilmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler çıkıyor. Yeşil yeşil.
Evet.
Artık ne çıkacak?
Bilmiyoruz.
Bakacağız.
Arkadaşlar ben şunları kesiyorum. İsterseniz ama babam da birazcık dinlensin o sıraya, çünkü benim enerjim çok fazla.
<laughs> Enerjisi çok fazla, hiç durmuyor yerinde.
Baba şurada sert bir dişime çarptık.
Evet, orada bir şeyler çıkacak. Ne çıkacak bilmiyorum. Bakacağız. Yani gözüken resimde dinozor. Dinozor mu çıkacak? Başka bir şey mi bilmiyoruz. Ver bakalım biraz. Ver ver biraz. Bakarsın.
Şimdi arkadaşlar ben şu sivri ucunda şöyle yapıyorum.
Göktuğ'cum, bence onu burada denemen daha mantıklı değil mi?
Ne?
Niye boş şeyleri diyorsun ki? Bak buradan gördün.
Yok, göstermek için.
Bakın buradan böyle bir şeyler çıkıyor. Çıkmaya başladı zaten.
Evet işte. Evet.
Şuraya koy.
Zaten şurada kolu var. Gözüküyor.
Tamam, sen oradan yavaş yavaş aç bakalım. Şimdi bu yaşlarda da bir şey verir, kendi yapmak istiyor. Yapamadığı şeyi tekrardan veriyor. Sen yap diyor. Tam yapmaya çalışıyordu. Ver ver ben tekrar yapacağım diyor. Elinden alıyor. Kararsız. Herhalde bu yaşlarda genel olarak olan bir şey.
Ya da sabırlı olduğu için.
Çok sabırsız. Evet.
Ve meraksız.
Meraklı. Meraksız olur musun? Onun adı meraklı. Meraklı değil. Masaya koy, masada yap. Bak şu anda e, şey yapıyorsun. Sert olması lazım. Sert bir cismin üstüne koy. Orada yaparsın.
Baba ben değiştirek.
Evet, yine değiştirdik tabii ki.
Şuralardan şöyle ben bunları alıyorum.
Tamam, onlar bu tarafa doğru çevir. Ne çıktığını kameradan da görsünler zaten.
Baba ver, bence değiştirek.
Evet, gördüğünüz gibi yine kararsız bir şekilde.
Kararsız.
Bak şu an ben bu şekilde yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Dur şurada bir şey gördüm baba.
Evet, aç hadi. Yani elinizde küçük bir şeyle toprak kazıyor gibisiniz. Bu. <laughs> Bununla bu şekilde kazıyoruz. Şuradan yaparsan bak şuradan.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi e, yavaş yavaş çıkacak şey belli olmaya başladı. Evet Göktuğ. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Ve şimdi de ben buz yumurta kazarım babamda.
Evet, böyle bir şey. Bu hangi dinozor tabii ki bilmiyorum. Bakmak lazım. Evet böyle.
Arkadaşlar çok güzel bir dinozor çıktı. Bu videoların devamı için like atıp abone olun.
Evet.
Buradan babaanneme öpücükler gönderiyorum. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.